Evet. on yedinci sorudayız. X eşittir sıfır, y eşittir eksi bir, x artı y a doğruları arasında kalan üçgenin alanı sekiz birim kare ise a'nın değeri kaçtır diye sormuş. A değeri alabilir. Şimdi x eşittir sıfır dediği şey arkadaşlar şu arkadaşlar. X burası, y burası, burası orijin. X eşittir sıfır dediği aslında y eksenidir arkadaşlar. Y ekseni ve y eşittir eksi bir. Şurada eksi bir doğrusu çizmem lazım. Şöyle. Y eşittir eksi bir doğrusu. Bu da x eşittir sıfır doğrusu oluyor. Evet, x eşittir sıfır doğrusu da şu. Şuraya yazayım. Başka x artı y a doğrular arasında kalan alan sekiz birim. X artı y a. Şimdi her yeri a'ya böldüğümüzde şöyle y bölü a eşittir bir. Bu doğru denklemi oluştururken kullandığımız formül vardı ya. O formül aslında x eksenini a'da kesmiş, y eksenini a'da kesmiş, bire eşitlenmiş. O zaman nasıl olacak? A hangi A, A hangi değeri alabilir diye sormuş. Burada olamaz. Şimdi eksenler bu ve bu ya. Burada olması gerekiyor. Şöyle olabilir ya da şöyle olabilir. Tabii ki olabilir böyle. Bu eksen, bu eksen ve bu eksen üzerinde kalmış oluyor. sekiz birim. Şöyle yapsak. A'nın işaretini belirtseydi daha güzel olurdu. Burada A'yı pozitif olarak düşünerek burada aldık arkadaşlar. Burada da pozitif zaten. Böyle. X eşittir sıfır, y eksi bir değerleri arasında şura arkadaşlar. Şu tamamı. Ee, buranın alanı sekiz birim kareymiş. Şimdi burada x eşittir eksi bir olduğunda buradaki gelen uzunluğu bulmamız lazım. Taban uzunluğu. Burası zaten a artı bir olduğu gözüküyor. Burası a birim, burası bir birim. A artı bir birim. Şuranın tamamı a artı bir birim. E burada da eğim zaten bir olduğu için a'ya a ya. Eğim bir. Eğim bir olduğu için burası a artı birimse burası da a artı birim. bir birim. Yaz, yaza da bilerek de bulabilirdik. Yani a'yı denklemde eksi bir, y'yi eksi bir vererek yine aynı şeyi bulabilirdik. Ama gerek yok. Buradan da a artı bir zaten eğimden bulabiliyorsun. Burası da a artı bir olmak zorunda.
Niye A artı bir dedim? Eğim bak A'ya A bir oluyor. Burada da e, A artı bire A artı bir olmak zorunda. Şimdi A artı bir çarpı A artı bir taban çarpı yükseklik bölü iki eşittir sekiz. sekiz birim kareye eşitmiş. A artı bir eşittir karesi eşittir on altı. A artı bir eşittir dört. Şimdi karekökünü alırken buranın da karekökünü alıyorsun dört ama mutlakça. Onu bahsetmiştim. İçeride olunca karekökle bu birbirini götürürse mutlak. Dışarıda olunca şöyle dışarıda olursa karekökle birbirini götürürse direkt. İkisi arasındaki fark önemli. Burası A artı bir eşittir dört. A artı bir eşittir dört. Eksi dört. Burası A eşittir üç. Burası A eşittir eksi beş. A hangi değeri alabilir diye sormuş. Şimdi A'yı ben pozitif seç seçerek bunu şey yaptım ya. Pozitif almam lazım. Bu çizime uyması lazım. O zaman hangisini alabilirim? Bunu alamam. A değeri beş, üç olabilir arkadaşım. O zaman budur. A eşittir üç olabilir. Şimdi beş olabilir mi? Eksi beş olsaydı eksi tarafta olmuş olacak. Bu tarafta çizerdim. Bu tarafta çizerek de aynı sonucu getirebilirdik. Cevabımız üç arkadaşlar. Geçiyoruz.